Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir domates çorbası yapmak istiyorum. Ee, ilk başta burada bir yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağı kullanırken çok az bir miktar sıvı yağ da kullanıyoruz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi burada bir yemek kaşığı e, tereyağımız var. Bir yemek kaşığı kadar da e, zeytinyağı ekledim. Burada bir buçuk yemek kaşığı unumuz var. Hemen unu da boşaltıyorum. Unumuzu kavuracağım. Domates çorbası her mevsimde çok güzel oluyor. Yazın da çok güzel giden bir çorba, kışın da çok güzel giden bir çorba. Yeter ki bunu yaz domatesiyle yapalım. Ben de tabii ki burada şimdi ben bunu yazdan yapıp hazırladığım domates sosumla yapacağım. Bu mevsimin domateslerini kullanmak istemiyorum. Bol bol domates sosu yaptım. Herkese de yapmasını tavsiye ederim. Çorbalarda, bütün yemeklerde çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hemen yağımız eridi. Unu kavururken biraz kokusu çıktıktan sonra burada e, bakın bir tatlı kaşığından daha az e, biber salçası var. Bir tatlı kaşığı dolusu domates salçamız var. Onu da ekliyorum ve birlikte ikisinin kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şimdi bir su bardağı iki yüz mililitrelik bir su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Buna eklediğimiz suyun soğuk olmasına dikkat edelim. Sıcak su kullanırsak unumuz topaklanacak. Hiç elimi çekmeden bakın un hemen kıvam almaya başladı. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kavanoz dolusu domates sosum var. Onu da ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Kavanozun tamamını kullandım. İlave ettiğim domates sosu ve suyun birlikte kaynamasını bekliyorum. O arada hiç durmadan karıştırıyorum tabii ki. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi bir bardak daha su koydum. Bu ikinci bardak oldu. Bir bardak daha ilave edeceğim.
Böylece dördüncü bardak oldu. dört bardak su ilave ettim. Tekrar yine kaynamasını bekleyeceğim. Şimdi biraz karabiber ilave ediyorum. Karabiber miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz da tuz koyacağım. Tuzunu çok fazla koymuyorum. Çünkü domates sosun, e, sosunu hazırlarken tuz ilavesi yapmıştım. Evet, şimdi de burada yarım bardak sütümüz var. Yarım su bardağı sütümüzü de ilave ediyoruz. Bununla birlikte bir on dakika kaynayacak. Artık karıştırmaya gerek yok. Topaklanmaz çünkü kaynadı. Evet, çorbamız artık pişti. Servise hazırdır. Bakın hiçbir şekilde pürüzü yok. Çünkü e, ununu güzel kavurduk. Elimizi hiç çekmeden, tek püf noktası olan bu zaten. Elimizi hiç çekmeden karıştırmak ve suyunu soğuk ilave etmek. Evet, çorbamız artık servise hazırdır. E, rendelediğimiz taze kaşar ilavesi yaparak bahçeden yeni topladığım birkaç yaprak taze nane ile servis yapıyorum. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin beğenilerinizle, sizin yorumlarınızla videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz.